hayatın bize sunduğu o eşsiz hikayenin ilk sayfalarını açıyorduk. Tıpkı bir kitabın başlangıcı gibi, hiçbir şeyden habersiz, geleceğin bize neler getireceğini bilmeden, saf ve plansız bir adımla başlamıştı her şey. Zamanla kurulan o samimi dostluk, içten gelen kahkahalar ve eğlenceli anlarla şekillenen bir ekip. İşte o anlar bu kitabın en etkileyici bölümlerine dönüşmüştü. Ancak hayat yalnızca mutlu anlardan ibaret değildir. Zamanla küslük girdi araya, dostluklar zedelendi ve kalbimizde hüzünlü bir boşluk bıraktı. Zaman sanki bizimle bir sınav yapıyordu. Ama biz bu sınavdan geçmeyi başardık. Üstesinden geldik. Yeniden başlayan dostluk, aramızdaki o sımsıcak enerji, herkesin gözünde yavaş yavaş bir aşka dönüşüyordu.
Galiba aferin
Biz farkında olmasak da etrafımızdaki herkes, en yakınlarımız, dostlarımız ve bizi sevenler bu duygunun farkına varmıştı.
Ahmet Feride
Zaman ilerledikçe kalplerimiz tıpkı bir melodi gibi aynı ritimde atmaya başladı. Birbirimize fark etmeden bağlandık. Öyle bir bağ ki adı aşktan da öteydi. Ancak tam her şey yoluna girdi dediğimiz o anda yollarımız yine ayrıldı. Aslında birbirimizi üzmemek için uzaklaşmıştık. Ama kim bilebilirdi ki ayrılığın daha fazla canımızı yakacağını. Ayrıyken birbirimizi deli gibi özledik, kıskandık ve o dönem anladık ki sevgimiz zannettiğimizden çok daha derindi. Artık yeterdi. Bu ayrılık hem kendimiz hem de bize en güzel satırlarına bir adım atmanın vakti gelmişti. Ve o adımı attık. Bu kez sevgimizle yeniden yazdığımız her sayfa daha derin, daha anlamlı oldu. Sınav bitmişti. Artık her anın tadını çıkarıyorduk. Ve şimdi bu kitabın sayfalarına sizler de şahit oldunuz. Gelecek, yalnızca mutluluğun ve huzurun bizi beklediği bir yol gibi uzanıyordu önümüzde. Şimdi her anımız bir masal kadar güzel. Bu hikaye bizim, her satır özel. Gelecek bir bahar, umut dolu günler. Sonunda herkes eve geri döner.